Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz gençler. Bugün online kafa topunda e, maçlar yapacağız. E, iki bin on altı yaz olimpiyatlarının özel taraftar paketlerine yüzde elli indirim. Rio iki bin on altı. Bugün arkadaşlar e, fantastikli iki maç atacağız. İnşallah yeneriz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, uzun süredir video atamıyorum ama e, atacağım, daha yeni seriler buluyorum. Ekipman falan aldım ama hepsi boşa gitti. Ee, neyse, sağlık olsun diyelim. Rakibimize bol şans diyelim hemen şöyle. Krom kaleci buzlama, büyük kaleye alalım. S R L Yunus'a karşı altı yüz yetmiş sekiz taraftarlı. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim ve maçımız başladı. Başladı maçımız. Ee, hemen şöyle tamam, tüh. bir sıfır, neyse moralimizi bozmayalım. bir sıfır. Bir şey olmaz. Tamam. Büyük kaleyi açtık ve attık golümüzü. iki bir e, buzlanma ve büyük kale özel gücümüzü kullandık. üç bir yapıyoruz. üç bir. Neyse. üç bir. <coughs> dört bir arkadaşlar. dört bir. Şöyle beş bir yaptık. yüz on iki saniye var maçın bitmesine. beş bir yaptık. Şöyle boom boom boom. Attık golümüzü. Hayır. Ee, özel güç kullandı rakip. Şöyle ama yine de atıyoruz kardeşlerim. Atıyoruz yine de. Ne bildirimi geldi? Galatasaray'la geldi. Ben Galatasaray'ın ne bildirimi atıyorsunlar Galatasaray'dan. Neyse. Hadi. Sadece videonun süresini uzatıyorsun. Başka bir şey yapmıyorsun. Fantastik'ten maç attık. Ee, tamam. Evet arkadaşlar, bugün de Fantastik'e bir maç attık. Sürpriz çanta açılımı devam ediyor. Promosyon kodları da devam ediyor arkadaşlar. Kapan alıları da bıraktım. Ee, çünkü çok fazla hesap e, veriyordu. Kapan alıları da bıraktım arkadaşlar. Neyse, videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. En yakın zamanda video gelecek. Hepiniz cansınız. İyi ki varsınız.